Kardeşim gel gel, 40 adam 50 adam var ya. Tam bu gitti kardeşim, güzel. Aynen kaçtın şu an. Ahaha, gel buraya gel. Gel buraya gel. Ne oldu? Yatın lan aşağı. Arkadaşlar yepyeni bir video hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde yine karşınızdayım ve yepyeni bir modla karşınızdayım arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde atladık gördüğünüz gibi. Kardeşim gel gel, 40 adam 50 adam var ya. Bir sürü adam geliyor arkadaşlar. Gerçekten o olayı çok güzel olmuş. Sola sola gidelim. Ay oha be oğlum, bu ne? Lan bu adamlar ne böyle? Aa DBS vallahi ortalık karıştı. Tamam güzel. DBS tamam, çok güzel oldu. Gel buraya gel. Tamam bu gitti kardeşim, güzel. Arkadaşlar sağ üstte ben bakmıyorum, siz bakarsınız. Oyuna odaklanacağım full. Gerçekten çok güzel mod arkadaşlar ya. Benim mod geldi kardeşim, ben onu bir söyleyeyim size. Gel buraya gel. Silahın mı yok senin? Bak ne oluyor kardeşim bak. Bu ne yapıyor? Aynen kaçtın şu an. Tamam. Şimdi bu tarafa ilerleyeceğiz. Bekle. Kas lazım bana. Tek yemek istemiyorum. Abi silah seslerine bak. Kaçıyor baba baba. Onda da pompalı varmış ama bizdeki daha ana avradını.
Lan dur, tam şaka yaptım, dur şey sizinki daha iyi.
Bomba atalım ona bir tane. Gel bakayım buraya. Aç ağzını, geliyor. Geliyor. Güzeliz güzeliz güzeliz, sıkıntı yok. Lan sen bot muymuşsun? Senin de kafanı öldüreyim ben. Güzel. Arkadaşlar botmuş, sabahtan beri kafamızı karıştırıyor. Dur biraz. Aha geyik var. Lan geyik. Dur biraz uçalım bir arkadaşlar. Diğer tarafa, diğer tarafa. Şöyle inelim. Etrafta yine botlar var. Okey, burası klasik bildiğimiz şeyler. Diğer modlardan yani. Bekle. Ne yapıyor, geliyor mu, gelmiyor. Bunlar arkadaşını kurtarmaya gelmiyor lan. Vallahi hiçbiri gelmedi arkadaşını kurtarmaya. Ben de vurdum kardeşim. Bana ne? Ses bir tık kasamadım bu arada. Ama yeni bir şey öğrendim.
Yatın lan aşağı yat. Çok güzeliz, çok güzeliz. Arkadaşlar iyiyiz, like'lara basın kardeşim. Harbiden bu moda bak ilk maçlarımdan bir tanesi arkadaşlar. Sizlere elimden geldiği kadar en güzel maçı çıkarmaya çalışıyorum kardeşim. Rahat olun. Yani moda güzel başlamamı istiyorsanız böyle güzel güzel like'lar atalım arkadaşlar. Beni motive edin yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Harbiden arkadaşlar adamsınız. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Zaten dediğim gibi 900 bin aboneye doğru da gidiyoruz. Çok az kaldık. Abone olmayanlar da varsa abone olursa gerçekten beni çok mutlu eder. Buranın fight'ı bitecek ya inşallah. Daha ortaya göremedim ha. Vallahi bak ha. Şimdi artık ortaya gitmenin sırası geldi. Gel bakayım buraya. Hızlı hızlı bir ilerleyelim arkadaşlar. Şu ortadan AKM'yle sıkan var. Burayı böyle bir atlayayım ben. Selamun aleyküm. Anana var adına. Allah'ın nane yiyorduk. Güzel R yaptık. Üste bekliyor bu ya. Orayı kapatıyor mu lan? Ne yapıyor? Cover yapmaya çalışıyor kendisine. Yok şu an çıkamam böyle. Abi daha 8 adam var yani şimdi. Bir taraftan adamlar da geliyor. Bu pusmak nedir böyle ya? Hani sen bittin oğlum.
I got supplies.
Hayır ne? Ya senin pusacağın yeri. Bomba ölmek istemiyordum be oğlum ya. Bomba ne ya? Allah aşkına ya. Ulan gittik öldük. Adam var ya üstü şey almış böyle. Üst benim diyor kardeşim. Kimse giremez buraya diyor. Adeta öyle pusmuş yani. Olsun kardeşim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu arada rezonlar da artık böyle böyle buz atıyor kardeşim. Cover falan yapıyor. O yandan da güzel artık ya rezon falan yok arkadaşlar. Bu yandan değiliz. Ve bu arada bu üst var. Şurası. Toki'nin yanına yapmaları beni bir tık mutlu etmiş. Güzel olmuş kardeşim. Çıkmayacağım bu arada maçtan. Devam arkadaşlar. Devam. Çıkmak yok. Bu adamdan intikam alacağız. Bu adamdan intikam alacağız. Tamam. O zaman şu tepeyi gene atlayalım. Bu tepeyi temizleyip devam ederiz. Geldik buraya. Burada adamlar var bu arada. Ölenler artık yani buraya gelecek. Aha. Arkadaşlar ben gidiyorum oraya. Acil oraya bir gidelim.
Yat lan aşağı. Çok iyi vurdu. Git lan, git lan işte git. Tamam, güzel güzel güzel. Şimdi lootlarımızı güzel bir şekilde alalım. Ver AK'yi. Aha atçımız da var bu arada. Eşek modu bile aklıma bir geliyor kardeşim. Eşek modu güzeldi. Bunları kıralım. Lootlarımızı alalım. Abi korkuyorum böyle arkalanacağım, biri gelecek beni vuracak diye. Ondan bir tık korkuyorum. Gerisi sorun değil ya zaten. Ay adamlar geliyor. Tamam güzeliz güzeliz güzeliz. Nasıl fight attık bilmiyorum ama vurduk bunları kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Gel seni de vurayım. Şöyle gene bir tekrar gelelim. Bunlar araba getirdi bize, güzel. Artık bir gitmek istiyorum. Farklı yerde fight'im ama burada da fight'lar çok zevkli abi. Abi neyiz biz böyle abi? Arkadaşlar harbiden like'larımızı basalım böyle güzel bir şekilde. Vallahi araba geldi. Bunlar uçarak gelir mi lan bana? Aa loot yapıyor lan. Tamam. Sen şu erkeğe bak, gitmiş orada loot yapıyor ya. Şimdi artık burayı bir salalım arkadaşlar. Harbi fazla da oyalandık, yeter. Şuraya bir gelin, belki bunun arkadaşı vardır. Varmış bu arada arkadaşı. Ayak sesi aldım, gel benden, kaçarın yok. Hayır lan, kendimi buz yapmıyorum şimdi. Ha DB'si var. Ahaha, gel buraya gel. Gel buraya gel. Ne oldu? Ne oldu? Aa buz yaptık lan. Oğlum olayı güzel ha. Harbi bunun olayı çok güzel arkadaşlar. İki mermiye olması da ayrı bir güzel. Bekle Puma. Seni var ya yerle bir edeceğim şimdi Puma. Arkadaşlar Puma'yı bir daha öldürsem anana vuradım dur. Bekle bir saniye, arkadaşları falan da geliyor. Şurada olduğunu tahmin ediyorum. Lan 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 fight atıyorlar lan. Bir tane daha bomba.
Ne oluyor lan? Ses ne? Ses ne lan? Bana bir ses geliyor. Ne ses olduğunu bilmiyorum. Bunlar ne? Ha, buz mu atıyorlar? Red zone, red zone lan, red zone. Ben ne diyorum, bu ne? Korktum yemin ederim. Aa, ben nasıl bir malım? Ama harbi korktum ha. Ben dedim biri sallanıyor mu acaba? Bu ses ne falan çözmeye çalışıyorum ya. Ha, bu adam beni... Yat lan aşağı. Lan. Lan. Bu olayını çok güzel çözdük bu arada. Gidelim arkadaşlar, kaskımızı iyiliğimizi alalım. Güzel bir şekilde devam edelim. Bu arada mod gerçekten çok zevkli arkadaşlar. Yani biliyorum çok hoşuma gitti. Ha, solda. Ne yapıyor lan o? Duydum sizi, bekle. Geyiği de kullanmak istiyorum. Ne yapıyorsunuz bu oğlum? Yat lan aşağı. Beni vuran değil miydi? Bekle bir. Bu galiba, bakayım. Bu değil lan. Oyunda iki tane pumam var lan. Biliyorum bu değil ama galiba. Bilmiyorum kardeşim ama vurduk. Bunları da vurduk kardeşim. Üçlermiş ve tek olduğumu biliyorlar ve ona rağmen dalmadılar kardeşim. Aa, olmaz böyle bak. Olmaz. Ayıp ama. Aa, şimdi geyik tamam. Bu arkadaşlar bakın.
Bir ara biliyorsunuz çok kötü modlar geliyordu kardeşim. Harbiden hiç hoşuma gitmiyordu ama ondan sonra bir tane mod geldi. Savaş sanatları modu. Gerçekten çok iyi bir moddu ve orada da biliyorsun böyle bir tane at gibi bir şey vardı. Böyle at gibi bir şey vardı kardeşim ve o mod da çok hoşuma gitmişti ve şu an bu mod da ona benziyor. O yüzden bu da gerçekten çok hoşuma gidecek dediğim modlardan bir tanesi yani şimdi bu da. Arabada hoplama yeri nasıl bulacağım lan onu, hoplamayı? Bekle şimdi geldim, arkasına bindim. Tamam, bununla da bir gidelim. Gitgide hızlanıyor bu arada, daha fazla hızlanıyor. Mesela şu an 70'teyim. 90'lara kadar falan gidiyor galiba. Evet şu an 85, 80, o 90 olduk, tamam. 90 aynen. Sınırı 90 bunun abi. 90 da iyi ya bence, daha ne olsun abi. Hoplaması da böyle iyi, güzel. Aha üstü at var. Araba geliyor. Bombayı ölmezsem bunu var ya içinden geçtim ben. İstediğin kadar kaç, istediğin kadar. Yat aşağı yat. Ben dedim abi bomba olmasa seni yerle bir ederim ve arkadaşlar bombayı da böyle hallettik hallettik hallettik. Gene atıyorum bomba, bombayı geçeyim diye korktum da sıkıntı yok. Normal bir silahla bu arada face face'e çıksam adamla yüksek ihtimalle vururdu. Ve normal bir silahım ölse öyle bir face face'e çıkmam arkadaşlar. DBS'e güvendik yani bir yandan da ama vurduk kardeşim adamı, sıkıntı yok. Sonuç olarak vurduk. Adamda da MG var yani, boş silah değil kardeşim MG'de. Gelelim kask yelek alalım. Sonra mermimizi alalım. Kaldı son iki adam. Ananı avradını bas. Bas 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 bas. Kardeşim mod var ya, yayınlarda ne zevkli olur arkadaşlar. Yayında bu arada arkadaşlar dediğim gibi sorunlar oluyor arada yorumlarda ve ben de sizlere aha araba geliyor ananı avradını dur. TikTok'ta aa HS attım alanı öldü. Ah lan. Harbiden gittim HS attım alanı öldü lan. Ha bu arada yayında demişler arkadaşlar, TikTok'ta açıyorum arkadaşlar yayınları. Sasuke Live hesabında. Mavi tikli bir tane hesabım var. Bir tane de arkadaşlar. Aha gördüm adamı. Bir tane de arkadaşlar normal bir hesabım var. 70K oldu o da. Yeni açtık. Bir iki ay önce falan. O hesaptan yayın açıyorum arkadaşlar. Zaten ismi adı üstünde Sasuke Live yani. Yayın Sasuke yayın. Gördüm seni. Gördüm gördüm. Sen kaçarın yok ki benden. Bak bak onu görmediğimi falan düşünüyor. Oğlum kendime cover yapa yapa gelirim ha. Aa buz oldu lan. Lan ben.
Aa! Hayır. Nasıl gider lan bu maç? Anana oğlum buz değil miydi bu? Ama buz olmamış mıydı lan bu? Evet buzdu bu. Aa, bizim takım arkadaşını çağırdı. Hay kafama arkadaşlar, harbi maç satmada 10 numara 5 yıldız kardeşim. Maç satmada gelin bana sorun ya maç satmayı. Oğlum harbi ben dedim garanti aldım yine adamın da yerini biliyorum ama adam buz oldu lan. Ben ona güvendim ama önceden olmuş yüksek ihtimal. Kendi kendine buz yapmış bu. Yapacak bir şey yok o zaman arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ikinci maçımızda böyle güzel bir şekilde kardeşim. Gene güzel bir gameplay ile sizlerin karşısında olacağım. Bir win alalım kardeşim. Harbi win almak lazım. Bu sefer satmak yok arkadaşlar. Geldik abi geldik. Geldik abi geldik. Tamam geldik gene modumuza kardeşim. Bu sefer direkt üstü atlayacağım. Bir değişiklik çılgınlık yapacağım. Buradaki kutular falan varmış kardeşim. Bunları açacağız arkadaşlar. Burada sıkıntı yok. Burası değil mi lan? Evet evet burası. Direkt en üstü geldim. Ana avradını en üstü gelen çok var. Lan dur lan. Ver şu silahı bana. Tamam güzel güzel. Aha. Oğlum üstüne geldik de biz ne yapacağız burada? Lan bu açılmıyor. Bekleyin arkadaşlar. Bluetooth'umuzu yapalım şöyle güzel. Sakin sakin sakin. Sıkıntı yok. Daha 37 adam var. Aha. Bu loot bile lazım ya. Baksana şu loot'a ya. Burada tünel de var mı? Bekle, tünele de geleceğiz kardeşim, bekle. Aa burası sıkıntılı ya. Harbi burası sıkıntılı arkadaşlar. Aha girmiş ya buraya pusmuşlar. Gel bakayım abine gel. Gelecek mi? O ne lan mermi? Mermi gözüküyor mu? Ne? Yaktım birini güzel. İkimizi basalım. Bekle siz nane yediniz bekleyin. Aa gitti mi bunlar? Finish yedi okey. Harbi molotof sağlammış kardeşim. Oğlum bizim molotoflar iyidir ha. Şimdi bir ilerleyelim arkadaşlar, sıkıntı yok. Aa, en üstte bu bekle. Şuradan loot'u da alalım. Kask falan verdi. Güzel verdi bu arada. Al loot'u güzel verdi lan buradan. Abi buraları yavaş yavaş çözeceğiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Daha ikinci maçımızdayız. Sakin olun abi. Burada fight atıyorlar. Gene abine gene aynı hareketler. Bu ne be kardeşim? Bu ne pusudur be? Şunu basalım bir. Gel buraya gel. Aha zil açıldı lan. Lan dur tamam dur lan. Bir ses kasalım be abi. Abi buraya yol yapmış lan bu. Abi gitsene artık müzik. Oğlum ne pusun lan yukarıda.
Harbi ne pustun be oğlum. Bekle bekle sen bittin ama. Aynen aynen aynen. Bir de maymunuz kardeşim. Dur. Ne yapıyor? Ona vurdular. Harbi ortalık fena karışık ya. Bir oynayamadık abi ya. Bu ne abi ya? Nasıl yani ya? Aa şey var lan, rengi var. Tamam güzel. Gel buraya gel. Bas baba bas. Bas baba bas. Bekle bunların içinden geçeceğiz şimdi. Korkusundan direkt içeri girdi bak. Güzel. Aa yaklaşıyor lan bunlar. Gel yaklaş bakayım gel. Yaklaş abine yaklaş yaklaş. Bunlar fake olabilir kardeşim bunlara. Bir de geçerken sıkın arkadaşlar, dikkatli olun. Devam. Fazla bir adam kalmadı. Bunları da vurduk mu gideceğiz zaten. Gelin bir kardeşim ki çıkın ortalığa. Aa dur gidelim şey açalım lan. Açmışlar. Vay sizi gidi sizi. Mermi kes lan. Aha. Gel buraya gel. Şöyle bir oynayalım. Git sen bir lobiye. Biz ne yapıyoruz ya yani? Harbi buradan çıkmak istiyorum artık. Darlandım yeter. Okey. Durup lootlayayım ben. Bir yelek var mı ya bir tane? Efendim bir tane yelek. Ne var burada? Lootlar güzelmiş. Yeter la ben buradan gidiyorum. Lan o ne? AMR mi? AMR lan harbi. AMR'nin mermileri yok. Kim çaldı lan onları? Bir tane adam geliyor. Tamam. Aynı diğerinki maymun. Gel bir bakayım bir konuş sen gel. Alo. Ben şuradan eklentileri alayım öyle gideyim artık yeter. Sıkılmadın mı lan bana ölmekten? Sıkılmadın mı? He? Ne oldu? Gene abine gene aynı hareketler be kardeşim ya. Sen bir git lobine. Kardeşim mod çok güzel. Harbi ikinci maçımızdayız arkadaşlar. Güzel bir devam ediyoruz. Bu maç win ama onu bir söyleyeyim. Bu maç win kardeşim. Rahat olun. Diğer maç bir tek satmış olabiliriz ama maç win. Bir yeni sezon gelsin. Bu arada sezon daha gelmedi arkadaşlar. Yeni mod geldi. İşte sezonda bir 2-3 güne gelir arkadaşlar. Ondan sonra kardeşim güzel güzel gene maçlar, kalabalık maçlarla birlikte karşınızda olacağız. Ama vallahi tepeye gidiyorum arkadaşlar ve kastı. Kaldırma hakkımız daha duruyor. Burada adam vardır ya. Var var tamam güzel. Selamünaleyküm kardeşim. Ne oluyor burada?
Beni de alırın orada. Lan dur. Tamam. Ola gidiyorduk lan az kalsın. DBS yapma. O DBS tehlikeli. Aha. Çok güzel. Sen atmasın kardeşim sen. Sen niye böyle hopluyorsun zıplıyorsun kardeşim? Atmasın sen. Bu takıma dikkat etmemiz lazım. DBS'leri vardı. Ama geleceğim. Size de geleceğim kardeşim, size de. Hatta o yüzüyor, bekle lan, size hayırdır oğlum. Selamünaleyküm abi. Çok güzel abi. DBS'leri falan Allah'tan direkt bunları hızlıca vurmuşuz. O DBS isem ağlardım. Çok güzel, çok güzel. Abi ne güzel vurduk ya öyle. Abi ne güzel vurduk ya bunları. Kaldırmak da bitiyor bu arada, ona da dikkat edelim. Artık buradan da ilerleyelim. Abi dur, geriye git, geriye git. Bak kardeşim. Direkt bu arada joystick'le kontrol etmeniz bayağı iyi olmuş bunu. Havadayken joystick'le kontrol edebiliyorsunuz. Ver atı, ben gidiyorum atla. Abi 200 param vardı, markete geldim. M24'ümü çektim. Bin alacağımız için arkadaşlar bir tık sakin oynayacağım böyle. Fazla bir adam kalmadı zaten ve şansıma kardeşim alanda buraya verdi. Yani biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Abi kaldık 1 vs 3. Ya bilmiyorum 1 vs 3 mü ama aha. Bunlar kime deniyor? Boşa mı sıktılar lan acaba? Bence boşa sıkmadılar ya. Ana ne avradın, bu ne yapıyor? 1 vs 3 kalmış olabiliriz. Değiliz, değiliz, değiliz. Nasıl yemedi lan o vuruşları? Peki halledeceğiz. Sağımda bir, solumda bir var. Abi ne yapacağız biz bunlara? Kardeşim 1 vs 8. Ha alan bizde, tamam. Tepedeki adam. Allah bela yatıyormuş lan oraya. Ulan dedim adama fake vereyim. Vallahi ölmedik şükür kardeşim. Bu saatte sonra öldüyse ölmediysem daha ölmem imkanı yok. Seni gördüm seni. Sen çok tehlikelisin be. Sen harbi tehlikelisin be kardeşim. Şöyle bir şey yapsak nasıl olur?
Harbi 3131 IQ oynadık ama adam da iyi ses kasıyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ya abi bu ne? Ya adamdan önce sıkmadım mı? Abi adamdan önce sıktım ama ya. Vallahi var ya. Gram kaybetmeyeceğim fight'ı geldim kaybettim, yine ikinci oldum. Ben nasıl malım? Aa. Harbi sorunluyum lan ben. Oğlum rahat alabileceğim beni harbi gitti arkadaşlar ama adama çatıdan girdik, dalmadı. Ne yapalım kardeşim? Adam oynamıyor. Sıfır oynamaya. Bu oyuncular bilmiyorum ki ne yapıyorlar abi. Ben anlamıyorum ki bunları. Yapacak bir şey yok ama arkadaşlar. İyi denedik. Harbi tek bilmiyorum nasıl gittim. Yani adamdan önce sıktım. Tüm mermilerim ondan önce tuttu. O gelip MG farkımı, silah farkımı anlamadım ama arkadaşlar sağlık olsun diyorum. Yarın kardeşim alırız. Yarın olmadı diğer gün alırız. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Gene harbiden güzel maçlar arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Yarın gene saat 6'da görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.